Evet. Ebabil bir kuştur. Sözünden dönen bir hoştur diye bir şarkı vardı, evet. Çok güçsüz kalmış. Gagası hiç sivri değil. Fakat ayakları, pençeleri müthiş jilet gibi. Bütün ellerimi, tırnaklarımı kan içinde bıraktı. Uçuyoruz, uç diyoruz. Gördüğünüz gibi gitmiyor hayvan. Yani o yüzden mangal eldiveniyle tutuyorum, ateş geçirmez eldivenle. Böylece pençeleri elime zarar vermiyor. Sürekli böyle bir uyku halinde.
Ve babacığım, artık kutuya bırakır mısın kuşu?
Tabii ki bırakalım. Çok tatlı bir hayvan. Ebabil.
Ne
Karnı ak. Ebabil kuşu.